Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gangstar Vegas'ta canavar kamyonet nasıl bedava alınır onu göstereceğim. Uzatmadan başlayalım. Öncelikle havalimanına gelip bir helikopter almanız gerekiyor ya da işte diğer ne alıyorsanız alın ama helikopter daha kolay olduğu için ben helikopteri aldım. Yani yerleşeceğimiz yer küçük bir yer sonuçta. Ve haritadan işaretleyelim gideceğimiz yere. Şöyle. Şurada şöyle bir ince bir değişik bir şey var, görüyor musunuz bilmiyorum. Oraya bir işaret koydum, gidelim. Şimdi şöyle sürelim oraya doğru. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tabi bu size bağlı, isteğinize bağlı. Ve arkadaşlar aranızdan birine füze hediye edeceğim. Asker desenli olandan. Ee, videoyu beğenip abone olmanız gerekiyor. Ve üçüncü adımda Gangstar Vegas isminizi yazmanız gerekiyor. Ki atabileyim yani. Sonra tamam, geldik işte arkadaşlar. Çekilişe katılmak ücretsizdir bu arada. Neden ücretsiz alayım zaten. Evet arkadaşlar. Burada altı tane şey var gördüğünüz gibi. Bunlardan bir şu boruya bağlı olana ineceğiz. Şuna yani. İnelim. Tamam. Güzel. İndik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir boru var. Gördünüz. İşte. Tamam. Şimdi bunu atlıyoruz arkadaşlar. Atladım gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan böyle yürümeniz gerekiyor. Yani koşarsanız olmaz. Koşma butonuna sakın basmayın. Çünkü işe yaramayabilir. O yüzden buradan dikkatlice yürüyoruz. Şöyle yürüyelim. Gece karanlık olduğu için de çok gözükmüyor. Buradan yürüyorsunuz arkadaşlar böyle. Yani koşma şeyine basmayın. Böyle yavaş koşma şeklinde değişik bir şey var. Böyle gidin işte. Evet. Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Ben videoyu kesip köp-, e, borunun sonunda tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, köprünün sonuna geldim.
Come on, Jay, get moving.
Şimdi buradan yavaş yavaş dikkatlice yürüyorum. Evet. Köprüden inişimizi yaptık. Arkadaşlar bu arada buradan yani bu yukarıdaki yere gitmek için buradan çıkıp da gitmeyi denemeyin. Çünkü zaten orası hem yüksektir hem de olmaz yani. Olmaz diye biliyorum. Karşıdaki borunun ve kayanın etrafında bir etrafında Tamam. Şimdi şu binanın arkalarında bir yerlerinde olması gerekiyor diye biliyorum. Umarım olmuştur. Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar canavar kamyonet artık olduysa sizin yani teslim et butonuna basmanıza gerek yok. Evet evet bakın orada. Yaşasın. Allah belanı. Tamam. Şimdi gidelim. Gördüğünüz gibi gelmiş. Şimdi buna binelim isterseniz bir göstereyim. Evet, şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oldu. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Çekilişe katılabilirsiniz isterseniz. İsterseniz çekilişe katılın. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.